Selam arkadaşlar. Bugün TOKQI marka Mobile Gimbal kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Cihazımızı internetten aldım. M sıfır bir marka Torima diye almıştım. TOKQI marka geldi. Baktığım zaman birebir aynı ürün olduğunu gördüm. Bu, şey, bu yüzden geri iade etmedim. Şimdi hızlıca bir kutu açılımını yapalım. Kesici aletimi alayım. Yakasını keselim. Başka da bir şey yok. Bir tane kullanım kılavuzu var. İçerisinde Türkçe yok, İngilizce var. Başka bir kullanım kılavuzu. Hmm. Bu da alt tripod parçasının kullanım kılavuzu. Direkt cihazımızı açalım. Bir de garanti belgesi çıktı içerisinden. Cihazın ilk görüntüsü kaliteli duruyor. Şöyle nasıl olduğunu bir keşfedelim. Hmm, tırnağı var. Tırnağını açıyoruz. Basalım. Hmm, şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dur abi, dur abi. Dur dur dur. Kafayı yedi. Cihaz, şunu elle ayarlamamız gerekiyor yüksekliğini. Evet, şu açıda iyi. Sonuna kadar açıp burayı sıktım. Tekrardan çalıştırıyorum. Evet, açıldı. Kendini stabilize etti. Şimdi bir uygulaması varmış. O uygulamayı yükleyeceğiz. Yükledikten sonra telefonla hemen test ediyoruz. Tabi o sırada bunu kapatalım. Kafayı yiyor. Şöyle kapattık. Gimbal Show diye bir uygulaması var. Oradan modelimizi seçiyoruz. Bir gimbal'ımızı search ediyor. Search ekranı var. Search ettikten sonra direkt telefonumuza takabiliriz. Şöyle taktık. Gimbal'ımızı buradan açıyoruz. Şu joystick'le böyle sağa sola çevirebiliyoruz. Yukarıya, aşağıya. Buradaki tuşa bastığımız zamansa buradaki tuş videoyu başlatıyor ya da durduruyor. Aşağıdaki de ışık tuşu. Şöyle arkasını bir çevirelim.
Bastıkça ışık rengini de kısıp açabiliyoruz. Beyaz ve gün ışığı var. Işıkta da. Bir de ikisinin aynı anda yandığı bir tonu var. Basılı tuttuğumuz zaman da ışığı kapatıyor. Burada zoom özelliği var. Tabii bunun için telefonunuz bağlı olması lazım. Bağladıktan sonra kullanabiliyorsunuz. Ve bir de burada fokus tuşu var. Bu tuşta kişiyi fokuslamak için, yani bir kişi gördüğünüz zaman bu tuşa basıyorsunuz. O gidip kendisi otomatikman kişiyi fokusluyor ve onu takip etmeye başlıyor. Bir de böyle ayağı var. Uzatması ya da böyle açıp direkt ayarlayabiliyoruz. Bence güzel. İşimizi görür gibi. Buna bastığımız zaman fokusluyor. Ekranda da zaten Face Follow Mode diye böyle şöyle bastığım zaman Face Follow Mode diye de gösteriyor zaten. Oradan da takip ettiğini anlayabiliyoruz. Basıp kapattık. Burada da böyle kendimiz ayarlayabildiğimiz bir yükseklik ayarı var. Yani yükseklik dedim, şöyle yatırıp kaldırdığımız, şöyle ayarlayabildiğimiz. Onun haricinde buraları da kilitleyebiliyoruz. Şöyle çevirdiğimiz zaman da kilitliyor. Bence güzel bir ürün. İşimizi görecektir. Yakın çekimlerde, motor çekimlerinde artık bu gimbal'ımızı kullanacağız. Ucuz fiyatlı bir gimbal. Evet, selam dostlar. Şimdi dışarıdayız. Gimbal'la yürüyüş yapıyorum. Sitenin bahçesinde yürüyorum şu anda. Görüntü gayet stabil gibi görünüyor. Şu an tamamen kendisi ayarlıyor. Evet, şu an ön kamerayla açıkken koşuyorum. Burada sabit yürüyüş.
Şu an arka kamerada çekiyorum. Hızlı hızlı yürüyorum. Nasıl bilmiyorum. Şu an. Da şu biraz daha hareketlenip şu an koşuyorum. Bence çok stabil gibi görünüyor. Yürüdüğüm çok hissediliyor mu bilmiyorum ama ki gimbal çek, gimbal kullanmayı da çok bildiğim söylenemez. Ona rağmen bence iyi gibi şu an. Kanalımıza abone olup yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.